Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Var. İyi.
Biraz önceki takımdaki KJ'ler Reis'i değiştirsen sanırım. Hayırlısı olur. Hadi bir işte Jet yine çıksa oyundan. Bir beleş bin daha. O Türk Silahlı Kuvvetleri var oğlum belki.
Bak ben midden çıkacağım.
Hola.
Öyle mi? Burası. Size Omun plays yapalım. Ben dik oturuşa geçeyim ya.
Bak şimdi, bak şimdi midden çıkacağım. Bir HS atacağım. Tamam mı? Sonra siz gireceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Ben kalan dördünü alacağım. Nasıl oyun? Onu bir at bakayım bir. Onu bir at.
Hayır.
At at. Tamam.
Kardeş silahını atacak mısın?
Niye zıplamıyor lan bu tam?
Şişe nereye gitti?
Şişe yok ya, küstü.
Dik oturuş yapayım dedi.
Otururken düştü herhalde.
Vent var.
<laughs> Otururken düştü. Hayır ya.
Yakın.
Aa, o İngi gitmiş ya.
Zıplayıp bakıyor.
Çok kötü. İnterneti gitmiş.
Kır şunu. Biri Heaven, biri vent.
Spike de ondaydı ya.
Yavaş oynayın. Olabildiğince yavaş oynayın.
Vent'e dikkat et.
Hı, geldi.
Kanka sağlı sollu duruyorlar ya. Kafam karıştı.
Hemen sağ dip.
Sattım oyunu çabuk ol.
Ya bu aptal bu tablo ya.
Vurdum ayağına vurdum. Headshot attım Raze'e ya. Şu Raze, Sage'e bir tane vurun. Raze demişim. Sage'e de bir tane vurun ya. Can basmıştır ya.
Helal.
Tamam. Sage'in de canı az.
Gel.
Dikkat et. Heaven'da.
Aman dikkat. Önemli.
Tamam.
Yo yo bebe.
Ama Beyse oraya niye dönüyorsun güzel kardeşim?
Ben oraya bakmak için döndüm.
Yani
Ve saniyeyi görünce de geri gitmedim.
20 saniye var işte, ben de o yüzden oraya, yoksa aya piklerdim yani.
Keşke A'ya gideydiniz ya.
Ne kardeşim, gel gel dedi, takip ediyoruz. Suçlu biziz arkadaşım ne ya?
Yo ben <laughs> Allah Allah. Bir dahakine suçlama nedir? Nasıl yapılır kardeşim? Göstereceğim. Merak etme.
Gelip ekranıma bıçak atıyorsun birader yani.
Keşke Sage'e HS attım da biriniz orada olaydı da.
Yok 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 ben sana.
Bir tane dokunduraydı. Tek HS ölmedi ya şerefsiz.
Ya hani şeşe geri gelirse diye bir de Spike de onda olduğu için şey yapmak istemedim. Ölsün istemedim.
Ya tek bir ya inşallah.
Şuraya mı geçti? Açılıyor tekrardan.
Karşıyla Heaven'ı kapatırım. Gidebiliriz. Edebiliriz.
Reyna'ya bir tane HS attım da yani. Çok bir şey ifade etmeyecek. İki kişi var yanlış görmediyse.
Ya abi.
Öl lan biri. Arka arka.
Orada Sage var.
Vurdum da.
Helal.
Spectre var. Spectre vardı, onu al istersen.
Killjoy gördün.
Killjoy da oradaydı. Dön bence sen. Killjoy da orada.
Sen direkt git kanka. Hepsi orada. Bridge de oradaydı. Bir şey Brimstone da oradaydı. İkisi var zaten ayakta.
Biriç de orada. Biriç'e bayağı vurdum ya.
Biri işle Killjoy da A'da kanka.
Öl.
En son A'daydı. Heh, sesim duyuldu hele şükür.
Aynen aynen. Kur kur.
Hatta garajı açık kurarsan.
Biriç'in canı az olabilir.
Oğlum.
İnşallah kurabilir.
He.
Bayağı açılmıyor.
City'de ya.
Nereye kurdu? Kapalı mı?
Garaja görünüyor da.
Yine çözer oğlum ya. Çözer ki.
Ve bizimki çok tehlikeli duruyor.
Heaven'da ikisi galiba.
Heaven'da biri.
İkisi de Heaven'da.
Öldü biri. Tamam, bunu oynadı.
Ya bak. Lan ölüyor.
Taretine sokacağım.
Ölme. Hayır hayır. Ne adamsın be.
Helal.
Öleceksin sandım ha.
Ben de öleceğim sandım. Taret ölüyordum ya. Oğlumun tareti ya.
Hepsini tütsüleyeceğiz ha. Hadi bakayım.
Abi 1-3'e 5 hit atmışım. 91 vurmuş ya. Ya bu kadar mı kötü?
Ne bizim adam direkt pıt diye öldürdü onu ya. Sage duvar açacak ya, hemen şu duvarı kıralım. Vent'ten biri dönüyor. Sage de Heaven'da kalıyor. Birini düşürüp A ya da B dönelim. Mid'den oynamayalım.
Duvarı kıracağım diye dikkat ettim ama bak.
Biri yukarıya baksın vandal olan.
Vandal mı? Ne vandalı ya?
Kapatma.
Kurmadı ya lan.
2-3 kişi var orada bu arada.
2. Ay.
Yedim ben.
Yemedim.
Sağda. Sağda şey Sage.
Sağa geçti.
Bir sol.
Sağda. Arka. Helal.
Nereye?
Birinin canı az.
KJ nerede oynuyor?
A'da oynuyor herhalde.
Infoyu ya döneriz, sen bekle. Spike sen de bekle biraz.
Buradaymış ya la.
Nasıl çaldım ama.
Bana bir mermi bile tutturamaması peki.
<laughs> Kimse vuramadı. <laughs>
Ben de hemen çaldım.
İyi çalmışsın kardeşim. Helal olsun.
Ha, ben döndü çaldı ya.
Bir mermi 40 vuruyor zaten hemen. Hırsızlık.
Ya 70'ten vurmuşum.
Ha,
Biri daha vurmuştur ona büyük ihtimal.
ben vurdum.
Sen kaç vurmuşsun güzel kardeşim?
Bir 70 falan da ben vurdum. Ya benden bakayım bir 66 vurmuşum.
<laughs> Yani bilemin hakkıyla almışım, 40 vurmuşum.
80 vursan ölecekti adam. Oğuz çalamayacaktı. Neyse.
Yapacak bir şey yok, o da onun şeymiş, bahtıymış. Vent var gene.
Şeye dikkat edin de.
2-3 kişi var.
Bu yine burada ya. KJB'de.
Körüm yardım.
Ben de kör.
Ya abi ya. <laughs>
B içerideydi.
Aldım, ikisini de aldım.
B içerideydi.
Biri çaldı.
Helal lan.
Aldım ikisini de. Salaklar. Al sana can da vereyim. Orada ikimiz de kör olduk lan Umut.
Lan hepsi orada öldü değil mi? Dördü de. Yani KJB'de öldü.
Umut,
Ay. Duvardan sıktım.
sen kendin mi aldın silahı?
Headshot yemiş Reyna.
Ne?
Kendi paranla mı aldın? Biri mi attı?
Ha, Reyne ben de diyorum 17 vurdum, nasıl öldü?
8K param var da o yüzden dedim.
Ya ben duvarı taradım. Siz orada çatışıyordunuz ya.
Hani.
Headshot vurmuş. <laughs> Aa, iyi sövmüştür. Ha, ben nereden yedim demiştir.
Evet. Sen dön ben burayı.
Ben arka arkaya taradım ya.
Sen direkt sudan git tamam mı? Git geri.
Tamamdır.
Uf, şu an ben yedim.
Çalamadım ya.
<laughs> Yani böyle bir salakça gelme yok.
Çalamadım. Karşıya smoke atıyorum.
At.
Bir de Heaven atacağım.
Bizim çocuk girdi de Evan'da öldü.
Kardeş daha var.
Site'da varmış.
Biri de site'da öldü.
Abi biraz önce 5 mid oynuyordunuz. Ne geçti daha ya?
Hmm.
Heaven geliyor.
Koşuyor koşuyor amına.
Yani hepsi kuruluydu oraya, anladın mı?
Ya hepsi nasıl vuruyor bunların amına koyayım ya.
Aynen.
Ya biz düşsene 3 el neredeyse hep mid oynamışız.
İşte
Bir el A geldik. Bir de mid gidelim bakalım. Tekrardan. Madem o taktik giyiyor.
Ben gene bir HS atıp gelip.
yo yo gel sen gel sudan gel geri sen de. Buradan güzel giriyor işte ya.
Aynen yani girebildiğimiz yerden devam.
Ben kör atacağım direkt. Gireceğiz.
Kopyanı kendin öldür kardeşim. Biz niye öldürüyoruz ya?
Kes ya.
Reload yapın.
Yavaş oğlum. 3 duvarı birden kırdınız.
Bize böyle abi.
Yedim. Hay.
Bizim tarzımız bu. Tamam ben yanındayım.
Sıkıntı değil.
Bridge kör atar. Bridge orada.
O işte çok geriden oynuyor ya. Tam etmiyor.
Biri çıkıyordu sanki. Umut.
Hı hı.
İp tuttu.
Bridge solda. Ve Sage sağda.
Evet. Bura ben de.
Hmm. Girince görebiliyorsun kanka.
Buraya duvar atayım mı?
Olur. A'ya geçeriz.
O zaman ben sudan oynuyorum hala.
Ya ben ilk ben gideyim de dur. Var. İpi tuttu yukarı çıktım.
Çıktı.
Aynen.
Hepimizi vuramaz. İki kişi aynı anda çıkalım.
Bir saniye.
Bu kadar basit. Devam.
Şimdi ölen.
Spike alın.
Ya abi.
Ben yedim.
Jet'i de vurdum.
Bağlantıyı. Tamam.
Helal.
Birim burada. B'ye doğru gidiyorum.
Dön B'ye, dön B'ye abi.
Tamam dön.
Amına koyayım o duvar. Bir
Bravo.
Açıl, açıl.
Ha.
Rakip de diyor bunlar ne yapıyor?
Lanet duvar.
Çözemedi adamlar garipler.
O duvar. <chuckles>
gücüm yetmiyor. Silah değiş.
Bunların jetleri ne olursa olsun şeyde bekliyor ya.
Şahin kaç demişim abi.
A'da yatıyor.
Ya.
Ha?
Sen at. Senin şeyinden at. Yok yok. Phantom at.
İste.
Lan seninkinden at.
Olmaz. Sen kendin alıp atacaksın.
Farklı mı veriyor? Ha tamam, sat geri. Sat geri, tamam anladım.
Saha deneyine başlayalım.
Bence bir de bir tur daha.
Güzel.
<laughs> İşte tamam. Adamlar 5 kişi gelecekler o bile.
Bu sefer vuramadık.
Ne alın mı?
Dipte.
Biri orada.
Benim hemen dibimde bak duvarın dibi.
Tamam. Tamam. Sen istersen şu tarafa bak.
Jet'i vurdu.
Dikkat et o tarafa. Sen duvarın dibi miydi hemen?
Hı hı.
Çekil çekil.
Lan.
Kaçtı. Vurdum ama.
2 varsa A'da 1 vardır. Jet'i de vurdu adam. Sage de orada, KJ de A boş büyük ihtimal A'lar.
Sağda. Ananı.
Bence A gidelim. Atayım smoke şuraya.
Geçiyorum shift'le.
Ben önden geleceğim, arkadan gel dur.
Jet'i vurdu çünkü A'da. O duruyordu genelde.
Lan ananı.
KJ'ye bak.
8.
Tamam.
Adam kaldırdı.
Haydi adam.
İkisi de
Yo, sonraki ele saklayabilirim aslında.
Neyse dur kalır.
Yine de risk at.
Arka gelmez herhalde ya. Değil mi?
Tamam.
İçine mi doyuyorum?
Allah seni var ya. Yani yaptığın ayıp bir şey şişe.
<laughs> Oha yağmacı. Değil mi? Kör atıp direkt öldü.
Bana Phantom. Phantom.
Yağmacı benim kardeşim. Phantom mu istiyorsun?
Tamam tamam, Phantom istiyor adam. Uzaklaştım tamam.
Sen şunu al da bir çalmasınlar.
<laughs> Allah Allah. Ben ejderha varsa şey yapacaktım.
Tamam mı?
Yalnız iyi oldu.
Sulanacaktım da.
Umut senin intikamlarını aldım bak sen.
Yo, bence aynı taktik çok işe yarıyor. <laughs> Devam.
Tutamıyorlar, tutamıyorlar.
Rakibin dengesi.
Tutamıyorlar da.
Ama adamlar nasıl tutacağını bilmiyor bu bunu yani.
Boşuna tutar arasında var ya.
Aha gelecek mi de ya, net gelecek bu. Gelmiyor mu? Gel be kardeş. Ben arkaya bakıyorum.
KJ'nin canı bayağı az.
15
Jet. Salak.
Beşini de attı.
Ekolar. Sıkıntı yok. Girin abi B'ye girin. Gel hep aynı yere gel.
Bir içi vurdum B'den açılan.
Reyna burada, KJ de buradaydı da canı azdır onun.
Kaçtı.
Bekleriz KJ'yi. Koşuyorum. Tareti burada. Durum vuracağım. Helal.
City.
Öldü. Kur baba.
Hah, 105 vurdun Jet. Benim silah aldı.
Onun ultisi açık mıydı?
Beşini de salladı yani. Kapalı ultisi yok.
Ay.
Ultisi açık görünüyor ama hala.
Görünüyor da ıskaladık kanka.
Aynen ıskaladı orada.
Salak hepsini bana attı da.
<laughs> Denedi ama başaramadı abisi.
Demek ki burada böyle oynamamız gerekiyormuş. Bak bak taktiği bozuyorlar. Bak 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 A gidiyorlar.
He he, taktiği bozuyorlar, ha gidiyorlar bak.
Yok, buradan geliyor onu.
Ha okey.
Ben de sudan.
Senin buradan çıkman lazım.
Taktiği bozmayın.
Çünkü sudan geç kalıyorsun.
Kör atmam lazım. Peki direkt ventin içine ulti atmam yok mu benim şöyle? Pat diye.
<laughs> Mükemmel ya.
<laughs>
Saldı ya. Aslında kırmayacaktık var ya.
Aha. Dersen mi?
Ben de tamam ben buradayım.
Ne yapalım? Kör de bitti.
Vur onu helal. Bu da helal ciddi vuruyor.
Tu. İki, ona da 70 vurdu bu arada. Helal.
Abi çalamıyorum bugün, bende bir şey var ya.
Hadi.
Bizimki girdi.
İçine can bas. Reis'e.
Biliyorum ben.
Onu da vurdu.
Eklerim lan Reza'ya.
Yok mu lan ejderhalı vandal olan? Hepsi fantom ya bunların.
Var ya.
Fantom var şekilde ha. Bura.
Lan be öldüm ya.
Bir dakika. Geliyor.
Körden kaçtı adam ya. Güzel bait.
Bu tarafta kanka.
<laughs> İyi baitledi ha. Al al onu al. Ben sana Phantom atacağım.
Aha aha burada.
Ha,
Al al.
Bana Phantom al.
Lan al onu. Oho abi.
almayacağım.
Bana Phantom.
Bu ejderhalı vandal ki hangisinin ya?
Bugün yoktu ki bu map'te var mıydı?
Var ya var ejderha var.
Var var var, birinde var da. <laughs> Hangisinde var?
Breach herhalde ya. Hiç vuramıyor da baksana. <laughs> Ya Breach ya Jet'tir ya. Paraları yok onların.
Zengin ve kolsuz.
Oğlum Breach arkaladı. Kör atıp çıksa vuracak beni. Gerçi kör attığına da vurdum da yine de hiç denemedi adam yani kör.
Bir içi ben vurdum ilk.
Ay ölüyorum. Beni koruyun.
Arkalamayı düşünüyorlar.
Ben
Duvara bak gel salın salın. Orayı salın kanka gelin.
döndüm zaten ya.
Duvara bir bak şu duvara.
Çıkak gel.
Abi. Ne ara dönmüş lan oraya?
Dur.
Böyle bir göt korkusu yok ya.
Ses verdim ben onlara. Hadi.
Bir A'ya ulti atayım mı? Sayda.
<laughs> Reyna'daymış ejderha. Ama arkaya düştü. İstiyorum, istiyorum.
Bizim adam A'ya gidiyor.
Döndü adamlar da buraya. Var biri Heaven'da büyük ihtimal. Koru beni. Ejderha alacağım. Aha ejderha.
Gidelim ya A'ya.
A'ya mı?
Girmiştir. Hmm. Genelde B'de oluyor bu KJ Can da. Aa burada adam. Burada.
Ölmeyin hadi tek.
Bu tarafına bakıyorum.
Merdiven çok kötü kaldım.
180.
Kaç. Hedefim kaçmaktı ya.
Ne?
Gir. Gir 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 20.
20 saniye.
Ya duvara yapışıp geliyor.
Yapmayın lan. 4 vs 1 adama el verdiniz be.
Tek tek girdik resmen.
4 vs 1 adama el verdiniz. Tüh utanın utanın.
Ya benim aklımda kaçmak vardı. Oğuz yetişemez mi? Yetişirdim lan sanki 30 saniyede.
Yok.
Ya da ben öldüğümde direkt dönsem.
Sen önden direkt dönecektim. Sonra dedim girelim ya alırız.
Adımda ne bileyim 2 vs 1 kaldık hani. Bak işte. Oğlum adamlar gaza getirme. Bizim taktikle gelip bizi yenerler de sonra.
Yok onlar da ben mid tuttuğum için yapamazlar onu.
Hele bir de şey yapmadık.
Oy bizimkine bir şeyler yapar.
Vurdum ya.
Açtılar abi.
Kanka kesiyordu beni yalnız. Hani.
Bakıyorum. Merak etme buradayız.
Yardım. Aha kör vurdum lan yine.
Geldim geldim.
Biri garajda yine garajda.
Kardeşim sen
Bir vurdum.
şeyde vuruldu.
Ay, adamı iki oldu bu kör vurdum ya. Ne oldu ne? Ne oldu? He? Sen şeylermiş. Ha, Tareti burada uyuyor. Gerçi ölmüş lan kendisi. Dur kardeş.
Umut'a güvenemedim, buraya duvar açtım. <laughs>
Hop yok oldum, gördün mü?
Hop nasıl buradayım? <laughs>
Diye buradayım.
Adama kör 3 hit atmışım lan. Oğlum golsüz müsün bir iç ya.
Bizimki gene operatör aldı.
Kim o? Biraz önce yalnız iyi vurdular buna ha.
<laughs> Aynen çıktı tak etti. O zaman benim de bir operatör almam yok mu? Şunu da şöyle atayım.
Yok.
O zaman benim de yok mu?
Yok.
Alamadım.
Ama önce duvarı kıralım. Sonra operatör alacağım.
Kırın da ben şuna bakayım.
Çekmediler. At baba.
Arkaya çekti gene.
Ha vurdu.
Vent var.
Vent vent. Jetro.
Bu iyon seti var adamlarda ya. Bu çok iyi bu ya. Ateş sesi bile çok güzel.
Reyna ufak bir pikledi baktı çıktı.
Ha, çıksın ikimize karbon atsın diye.
Öldü mü? Reyna var orada.
Sudan giderse biri. Burada mı? Ha şeyde.
Yok.
Ve garajda kaldırdı. Bence dönelim A'ya. Garajda kaldırdı. En az 3'ler.
Aynen.
De operatörler olacak o sayesinde.
Olsun.
Bir tane.
Ne olmuş?
Solda.
Abi adam gelmiş buraya ya. O da helal. Diğer ikisi şeyde.
Çaldım sorry.
Haha.
Arkada.
Hain.
Oğlum kapalı.
İkisi de önümde şu an.
Bıçak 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 bıçak.
Diyeceğim.
Ona oturmadı.
Bir iki bıçakla çok sinirlendi.
Nasıl ya? Vuramadım, vuramadım. Bir tane kafaya 75 vurmuş.
Abi
Bir dur.
Heaven. Arkalıyor bu tarafta.
Biliyorum Heaven kapalıydı kanka.
O da Heaven'daydı ya.
alıkoydu bıçatın. <laughs> Ha solda.
Burada.
Peki.
<laughs>
Helal be. Abi üzüldüm ya.
Ya, garibim ya.
Vallahi üzüldüm.
<laughs>
Hani
Benim geçen Viper attığım bıçak kadar güzel miydi?
Hyper attığım bıçağı hatırlamıyorum ama
İzletirim maçtan sonra.
çok üzüldüm şu an var ya. Şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Sen bıçağı atan kişi olarak nasıl hissediyorsun?
Gel gel bak hele.
Çok mutlu hissediyorum kardeşim.
Hı.
Tamam, arkalarından geliyorum böyle. Tam vurdum bana döndü.
İzledim. Seni izledim. Seni izledim. Kafasına vurdun da kafaya atsın da tek atmıyor bu oyun önden olunca.
Sırttan tek atıyor, kafaya tek atıyor.
Dedim ya bir içe vur diye. Biri çünkü tam şey böyle sinirlenecek tipi var ha. Ama üzüldüm ben şu an Sage'e ya.
Garibim.
<laughs>
Çok, çok masum duruyor ya.
Vurma bana falan diye <laughs> çalındı.
Gittiler.
<laughs> Bizim taktik bir tık. Bura.
Hı.
Oğlum onu herkes yapamaz. Bu EFL özellik. Ben şuraya gidiyormuş yaparım. Sen kal orada.
Oy. Aha aldın mı onu?
İçeride. Jet side içindeydi.
Bekle geldim.
Neyini bekleyeyim oğlum? Sola kaçtı. Spike'ı düşürdüm çünkü oraya. O da garaja girdi.
Aynen ölme. 3 90. KJ'nin canı 10. KJ 97.
Şey var orada, taret var.
Öl.
Ne yapıyor lan bu?
Lan bir an vuramayacağım sandım.
Şu şeye vurduğum, tarete vurduğumu şuna vurmadım ya.
<laughs>
Hakikaten taretin canı çok fazla abi ya.
Tabancayla vuramıyor lan.
Yok ya size güvenir miyiz oğlum size?
Yani.
Yok. Biz tryhard'ız kardeş. Gelmeyiz. Peki gel deyip vurmamız yok mu? Böyle. FF de vermesinler. Abi adam gibi oynayın ya. XP falan az veriyor kardeşim. Ben XP peşindeyim, adam FF ver diyor ya.
Garaj gene.
Beş attı geriye.
Bunlar bizim
Yavaşlattım onu. Jet de vurdu. Canını aldın mı? Ha?
At at.
Gaza geldin sen ha.
He. Ace atacağım.
Ace mi atacaksın? Dur hemen çalayım da. Bak adam burada vurmadım bak.
Ben de ulti istedim.
Adam duvarın orada vurmadım.
Bana da vurdu kardeşim.
Öldü lan.
Sakin ol. Adam burada vurmadım vurmadım deyip kafamı niye sikiyorsun yani? Soldaydı.
Oho. Bundan sonra iyi peki kardeş.
Biliyorum.
Yani insanlıkla
Biliyorum da arkasını dönerse bıçak deneyecektim biliyor musun?
Tatlım yani bir kez dedin vurmadın tamam. Yani niye bunu tekrar diyorsun yani?
kardeşim adam Umut orada. Belki adam haberi yok. Belki vuracak Umut'u. Yani neyse tamam eyvallah. Bir daha infoyu bir kez söyleyeceğim. Duymadım derseniz de.
Ben infodan bahsetmedim ama neyse.
Aynen ben de katıl.
O da ne demek? Adamın infosunu veriyorum oğlum. Adam Umut'la arasında sadece bir duvar var.
Adamın sen yerini
Anlıyor
Ha o zaman vur kardeşim.
söylemiyorsun ki kanka. Adam burada vurmadım diye bağırıyor sadece.
Tam benim yerimi biliyor kardeşim. Nerede olduğumu da görmüştür herhalde arkada.
Ben senin yerini bakmadım çünkü adamla çatışıyordum.
Yo. Çatışmada
Peki.
bittiler.
Burada da var biri gene.
Çok güzel. Duvarı gösterme. Hayır hayır.
Reyna satıyor Spike alıp. Reyna'yı reportlayın.
Jet.
Reyna'yı reportlayın bir. El gitse de reportlayın.
Jet'i mahvettim Jet'i ya.
Ne olursa olsun. Onu yapmaması lazım kardeş.
Umut abi var. Sağına dikkat et. Kanka. İki var herhalde.
Affedersin.
KJ 78 vurdum.
Nerede vurdun güzel kardeşim?
Rampada ama duymadın işte dediğim gibi bak.
Nereden geldi o şimdi? B Heaven'da.
Bakmasana ya, niye bakmıyorsun?
Reyna'yı gerçekten reportlayın arkadaşlar yani. Mid'deydi herhalde o adam ya. Dedim ya.
Bekle bende. Öldüm bak bende. Pingim niye 130 benim?
Elimde.
Biz adam için yağmacı alalım. Adam vuralım. Ondan sonra kardeş infomu duymadın al şunu.
Yok kardeş, oynamıyorum. Oynamıyorum kardeşim.
Allah Allah.
Takımı sabote etme. Heriften raportla abi şu köpeği.
Yani zaten oynayamamış. 4 adam vurmuş. Tamam oynatmadık ama yani. <laughs>
Yok yani kendi adam infosunu vermek ne? Verdiğin bombayı rakibe ver. Böyle bir şey.
Oğlum benim 90 pingim var.
La şeyi alıp buraya geliyor ya.
Haberin olsun.
18 kilometre hani. Adam şu an bana oynuyor sırf.
Yani aynen ölme. Anasını satayım ölme. Bizimki de AFK. Rampa var. A, rampa 2.
Tam üstüne zıpladım ya. Bizimki de AFK aynı. Ben gidip geliyorum abi.
A kuruyor. Haberin merhaba.
A mı kuruyor?
Hmm.
Kör ES yiyorum ya.
A'dalar.
Biri solunda. Aşağı atladı.
Ayakta kalan son oyuncu. Geliyor. Kaçın bence.
Ne oluyor lan? Umut davulcu mu geldi gene?
Olabilir.
Ben diyorum ultiden niye böyle ses geliyor?
<laughs>
Hainler öteki tarafa kaçmışlar.
Onlar birer pil ve benim
Charge'ın mı azaldı?
Ben adama Şerif'le oynadım. Geldi Vandal çekti. Şimdi ben de Vandal çekiyorum. Sage. Yani.
Niye Şerif mi oynayak dedi.
Yo, ben öyle istedim.
Aa, Stinger oynayacağım. Gelecek.
Dünyanın en kötü spreyli silah herhalde o yani.
Evet.
A var.
Burada.
Koşuyor. Döndü. Ya Reis bir yardım etsen gözünü sevdiğim be. KJ 34. KJ orada.
Karşıya geç lan.
34.
Burada Sage var.
Tamam.
Ha bir şey diyordunuz.
Ortada düştü.
Uçtum ben.
Uçurdu adam seni. <laughs>
Aynen. Uçurdu beni.
Ay ne yaptım ben onlara?
Savunucular kazandı.
Neyse sen de ben de bir şeyler yaptığımız için ses etmiyorum. Killjoy'a Killjoy diyorsun.
Fark var ama neyse.